Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine arabada başlayan bir vlog ile sizlere merhaba demek istedim. Bugün böyle pembelere büründüm ve ilk defa yazı hissettirecek şekilde giyindim. Altımda da beyaz pantolon var. Şu yeni aldığım tuniğim var. Şu pembeli beyazlı krem renkli şalım var derken böyle biraz kendime de yazı hissettirdim. Böyle çiçeksi kokular içeren bir parfüm sıktım falan filan. Neyse, nereye gidiyoruz? Ee, A V M'ye gidiyoruz ablamla birlikte ve çocuklarla birlikte. Ben tabii yine arkada bakıcı olarak buradayım. Şimdi A V M'de bir e, takipçimizle e, buluşacağız. Daha doğrusu şöyle,
Ana, anne bakın
daha doğrusu şöyle, e, Bahadır'la birlikte Piazza A V M'de, yine gittiğimiz A V M'de bir takipçimle karşılaşmıştık. İşte eşi, çocuğu ve kendisiyle. O kadar sıcakkanlıydılar ki böyle.
Ana buna kalk.
Hatta yanlarından ayrıldıktan sonra e, Bahadır dedi ki ne kadar sıcakkanlı insanlardı diye böyle aramızda konuşmuştuk.
Buna. Buna kalk. Buna kalk.
Daha sonrasında bu takipçim bana mesaj atmış böyle günler sonra. Hatırlıyor musun bilmiyorum, seninle karşılaşmıştık e, falan filan. Meğersem e, Kocaeli'denmiş, yani bizim köyümüzün olduğu e, yerdenmiş ve buraya gelin gelmiş.
Sana bıraktım. Gitti kaldım benim
Hem de bizim neredeyse bizim mahalle sayılır. Hemen bir alt mahallemize gelin gelmiş.
Anne.
Bizim alt mahallemize gelin gelmiş ve hiç böyle çevresi yokmuş, arkadaşı yokmuş. İşte seni görünce çok mutlu oldum, sanki işte arkadaşımı gördüm gibi oldum falan filan diye böyle çok güzel bir mesaj atmıştı. Ben de dedim, demiştim ki ona bir gün buluşalım. İşte kahve içelim, çocuklar oynasın. Nefesle eşit galiba çünkü çocuğu. <clears throat> Neyse, nasip bugüneymiş. Bugün buluşuyoruz arkadaşlar. Biz ablamla birlikte Piazza'ya gidiyoruz. Yine o A V M'ye. Kendisi de gelecek. Böyle buluşacağız, tanışacağız, konuşacağız. Böyle biraz dertleşeceğiz. Sanırım burada hiç böyle kendine çevre edinememiş. Yani İstanbul böyle küçük şehirlerin dışında böyle kendinize komşu edinmeniz zor bir şehir. Yani komşuluğun zor olduğu bir şehir. Kendisi de böyle yalnız hissettiği için böyle beni görünce de mutlu olmuş. Ben de kendi memleketlim olduğunu <laughs> duyunca da mutlu oldum. Böyle bir buluşalım dedik. Şimdi buluşacağız, oraya gidiyoruz. Çocukları da aldık. Üçü birlikte oynasınlar. Bu Piazza'da bir tane şey var. Kafe var, Emirgan Süt İş diye. Oranın oyun alanı vardı. İnşallah kapanmamıştır. Hani oraya gidelim dedik. Çocuklar kendi aralarında oynar. Oyun alanının hemen yanındaki masada boşsa inşallah. Biz de oraya otururuz. Hem çocuklar yanımızda olur, hem biz dertleşecek, muhabbet edecek bir imkan, fırsat buluruz dedik. Gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir gün olsun. Eve döneceğim sonra. Bir yemek yapacağız. Ne yaparım? Bezelyeli patates yemeği var. Aklımda geçen de yaptığım patates azdı. Nefes çok sevmişti. Doyamadı çocuk. Bir şeyi sevdi mi tabak tabak yer. Bir iki tabak yedi. Akşam da yine aynı yemekten isteyince e, kalmamıştı. Ben de üzüldüm. O benim içimde ukde kaldı. Hani çocuk istedi, o yemeği tekrardan veremedim diye. Basit de bir yemek. Patates ve bezelye. İnşallah geçen seferki gibi lezzetli olur da yine sever yer. E, o var aklımda. Zaten diyorum ya, buzluğumu boşaltmaya çalışıyorum. Buzluktaki bezelyeler de böylece bitmiş olur. Böyle bir yemek yapacağız bugün aklımda. Neyse, günün devam ilerleyen saatlerinde sizlerle tekrardan görüşürüz.
Şimdi geldik, oturacağımız kafe kapanmış arkadaşlar. Nereye oturacağımıza karar veremedik. Hmm, Kevser gelsin beraber karar verelim dedik. Burada da böyle boşluk bir alan var. Şöyle. Burada çocuklar koştursun. Esiyor da. Açılış yaptım. Sonra kayboldum. Kevser'le buluştuk. Çok güzel böyle bir kahvaltı yaptık. Çocuklar dondurmalar yediler. Oynadılar. Oyun alanına gittik. Sonra yorulduk dedik. Şunları bir kum havuzuna sokalım. Onlar oynasın, biz de oturalım. Baya böyle bir üç dört saat zaman geçirdik sanırım. Çok güzeldi. Buradan da kendisine o güzel muhabbeti ve güler yüzü için teşekkür ediyorum. <sighs> Şimdi eve geldik. Saati kaç yaptım? Tabii eve hemen gelemedim eve. Önce biraz parkta falan oynadık. Sitenin parkında vesaire. Sonrasında markete gittik Nefes'e. Patatesim bitmişti. Dedim ya bezelyeli patates yemeği yapacağım diye. üç tane patatesimi soydum. üç tane de şöyle kendinden geçmiş kabaklarım var. <laughs> Bunlarla da yemek yapacağım. Ben bunları yerim. Biraz da patates yemeği yerim. Yanına da şey yaparım. Makarna yaparım. Ee, Özge'nin de bugün değil, ayın sekizi Perşembe günü doğum günü. Perşembe günü abimle baş başa yemeğe gideceklermiş. E, dolayısıyla biz o gün kutlayamayacağız. Cuma'da ben gidiyorum. Bugün dedim bir pasta alalım yemekten sonra şöyle bir e, gidelim. Aslında hep birlikte yemek yemeyi daha çok tercih ederdik ama bugün e, arkadaşları sürpriz yapacakmış galiba. Yani o Özge işten gelmeden önce arkadaşları geleceklermiş. İşte bu Onurlar falan, Alperenler. Özge'yi karşılayacaklarmış. O yüzden biz de dedik biz de yemek yeriz, sonra gideriz doğum günü kutlamaya. Çünkü başka bir gün kalmıyor. Ben de gideceğim için. Neyse, sizle bir yandan konuşurken bir yandan da soğanlarımı doğrayayım. Tabii eve geldik bu arada. Nefes kucağıma geldi ve saat dört buçukta uyudu. Bu demek oluyor ki sabahlar olmasın. <laughs> Bir çocuğun dört buçukta uyuması ne demek? Canım anneler bilir. Siz beni anladınız. Beni yürekten selamlıyorsunuz <laughs> biliyorum. Uyutmayacaktım ama şimdi ım, akşam gideceğiz ya. Engel olmadım uyumasına. Çok sıkıntı ya. Yani böyle normalde çocuk dediğin bir de uyur ya. Nefesin bir de asla uykusu gelmemiş oluyor. E bu sefer de işte böyle dörtte beşte anca geliyor. Onda da çoğu zaman uyumuyor ama uyumak istediği zaman sıkıntı oluyor çünkü gece uyumuyor bu sefer de. Şu orta boy soğanımı kabaklara ayırıyorum. Bir küçük bir büyük boy soğanımı da patates yemeğine ayırıyorum ve başlıyorum yemeklerimi yapmaya. Şimdi arkadaşlar iki tenceremde de soğanları kavurdum. Bu büyük, biraz daha büyük olan yani orta boy tenceremde bezelyeli patates yemeğimi yapacağım.
Şu küçük olanda da kabaklarımı yapacağım. Şimdi salçaları biraz kavuruyorum. Şuna biraz su da attım. Yakacaktım yoksa ikisini yetişeyim derken. Bir de şöyle bir şey de yapacağım. Ee, kabak yemeğime şu Enes ve İka'nın gönderdiği bu muhteşem acı sos. Bunu ben az az <laughs> kullanıyorum. Çok güzel. Çok böyle nadir kullanıyorum. Tavuk falan yaptım. O yüzden bitmedi. Ama az kaldı. Şimdi onu dedim bir kabak yemeğine atayım. Kabağı zaten e, ben yiyeceğim. Nefes bu bezelyeli yemeği yer. Bir de makarna yapacağım. Onu yer. Onu bir deneyeceğim. Yani yemeklerin içinde pişmiş nasıl olur bilmiyorum. Genelde böyle çiğ, hani ketçap gibi e, kullanıyorum. Ama bir deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez. Şimdi şuna kabaklarımı atayım. Bu arada kabaklarımı da şu şekilde e, doğradım. Patateslerimi henüz doğramadım. Neyime güvendiysem. Altını kapatacağım hatta bu patatesin tenceresinin. Şu kabağın şeylerini atayım. Malzemelerini atayım. Sonra patates yemeğine geçeyim. Arkadaşlar nefesim uyandı. Hamur oynamak istedi. Onu aldım böyle yanıma. Dedim masada oyna. Ben de son şu yemek işlerini halledeyim. Kabağım çok güzel oldu. En son üstüne sarımsak da doğradım. Hatta nefes değdi. Böyle çok tatlı bir acısı olmuş. Nefes bir tabak yedi. Acılı diye üstüne yoğurt döktüm. O şekilde yedi yemeğini. Ee, burada işte şeyimiz var. Patatesli bezelye yemeğimiz var. Çok güzel oldu. Burada makarna yapıyorum. Çok az yapıyorum yani. Şöyle e, nefesle Bahadır'a yetecek kadar makarna. Pişmedi ki gösteremiyorum. Az yapıyorum buradaki makarnayı. Nefesle Bahadır'a yetecek kadar yapıyorum. Bir de buzluğuma şöyle azıcık bir ım, tavuk atmışım. Sanırım bunu Ramazan'dan filan attım. Bunu şimdi şöyle altlı üstü bir ım, kızartacağım bir güzel. En son üstüne baharatlar ekleyeceğim. Sarımsaklar atacağım tavanın her bir yanına. Böyle bir tavuk kızartması yapayım dedim. O da bitsin dedim. Azıcık çünkü hani şu an bu menünün yanına e, olur mu bilmiyorum. Olur, neden olmasın yani. Makarna, tavuk yenir her türlü. Menümüz böyle arkadaşlar. Kabağımız. Bu video biraz günün menüsü videosu oldu değil mi? Haklısınız. Uzun zamandır böyle günün menüsü menüsü tarzında bir şey çekmiyordum. Basit yemekler oldu ama olsun. Hangimizin evinde her gün böyle ağam şam yemek pişiyor ki zaten. Hani arada böyle basit yemekler, güzel yemekler ya da böyle değerlendirmeli yemekler olması gerekiyor diye düşünüyorum. Kabağımız, bezelyeli patatesimiz, tavuğumuz ve makarnamız. Bizim menümüz bugün bu şekilde. Allah'ın izniyle çok şükür. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Bahadır'a şöyle pasta al demiştim. Aslında bir tane daha yaş pasta var şu an abimlerde.
Şuraya bas.
O yüzden o da böyle cheesecake almış.
Sen de yap. Sen basacak mısın? Bas.
Ee, üstünde de birkaç tane mumumuz var.
Yok o değil, altındaki.
Şimdi ablamı alacağız. Özgelere çıkacağız.
Tam basmış anne. Bir sonrakini sen basarsın, tamam.
Kapıda şey yaparız. Pastayı falan süsleriz. Surprise.
Teyzeli kuş.
Mıstık.
Allah'ım ya yapıyor.
Mıstık yaptım baba.
Hı hı.
O nasıl bir fıstık ne?
Tamam, acıtma babacığım, tamam mı?
Yavaş fıstık yap anneciğim.
Böyle bak yavaş.
Minik fıstık. Ablam Bahadır'ın yanında küçücük kalıyor.
Anne.
Dev adam ya.
Asansör.
Hangimiz küçük? Ben mi küçüğüm, Bahadır mı büyük acaba?
Bilmiyorum.
Siz küçüksünüz.
Peki. Hadi. İyi ki doğdun yenge diyeceksiniz, tamam hadi.
Söyle anneciğim.
Vur geç.
Söyle Zeynep anne. Söyle iyi ki doğdun.
Ben de söyle. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun yenge. İyi ki. Söylesene, niye bir tek ben söylüyorum? <laughs> Zeynep hala asansörde söylüyordun.
Yengeç.
Dedim baba.
Teşekkür ederim.
Bir üfle de.
Hadi bakalım üfleyelim.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bahadır şöyle bir sufle almış ve bana yapar mısın dedi. Dondurulmuş sufle. sekiz on dakika fırında pişirecekmişim. Güzel olmaz bence ama ille de yap dedi. Şimdi bunu yapacağım, beraber yapalım.
Şöyle
Sizinle ürün inceleme videosu gibi olsun. Bu arada eminim güzel olmayacak. Ben kendim yapınca daha güzel yapıyorum. Bahadır benden uzun zamandır istiyor ama bir türlü <laughs> yapmak nasip olmadı. O da bana triplenmiş, gitmiş kendi almış işte bunlardan. Dedim ben bunları yapmayayım şimdi, sana hazır evdeki malzemelerle kendim yapayım dedim. Gerçekten güzel oluyor tarif, Zehra'nın tarifi. Triplendi, yok istemiyorum ben senden kaç gündür istiyorum sen bana yapmıyorsun bilmem ne, gitmiş şunları almış. Kaç para verdi Allah bilir. Küçücük ve eminim tadı çok yapaydır. Böyle hazır tatlılar güzel olmuyor. İkisini de pişireyim mi? En küçük borcam kabımın kapağını aldım. Böylece fırına gidecek. Bay bay. Arkadaşlar sufle pişerken gül yüzümle <laughs> ve ev halimle sizinle biraz muhabbet etmek istiyorum. Ee, öncelikle ben bu platforma girdim gireli en çok aldığım yorumlardan ya da en çok aldığım mesajlardan ee, bir tanesi şu. Ben de senin gibi işte YouTuber olmak istiyorum. YouTube'da kanal açtım ama büyüyemiyorum. Ya da Instagram'da biraz daha e, takipçim olsun istiyorum. İşte Instagram'da böyle reklam paylaşımları, işbirlikleri yapmak istiyorum vesaire vesaire. Şunu söylemem gerekir ki artık bu sosyal medya işi çok büyüdü. Artık kabul gören bir iş ve ım, arka planına baktığınızda benim size orada yazacağım iki üç cümleyle olabilecek pek de bir iş olmuyor. Yani nasıl desem çok daha ince detayları var. Ve bunun için hani sizlere eğitimler önerebilirim. Yani bununla alakalı birçok eğitim var piyasada biliyorsunuz. Ha, siz hangisini önerirsin derseniz de ben size Sorbil'i önermek istiyorum bugün. Sorbil birçok alanda eğitim alabileceğiniz bir Eğitim platformu. Bu YouTuber'lık, influencer'lığın dışında yabancı dil eğitimleri ya da işte Adobe programlarının eğitimleri ya da aklınıza herhangi bir eğitim geliyorsa büyük ihtimalle Sorbil'in sitesine girip baktığınız o eğitime büyük ihtimalle karşılaşırsınız. Örneğin İngilizce bir eğitim almak istiyorsunuz ve bu eğitimin sonunda uluslararası platformda kabul gören İngiliz Akreditasyon Kurumu olan C P D onaylı İngilizce sertifika alıyorsunuz. Eğitimlerin sonunda her bir eğitim için eğitimlerinizin sonunda bu sertifikayı alıyorsunuz. Hem de ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Fiyatlarına gelecek olursak da arkadaşlar, eğitimlerin fiyatları eğer Sorbil Premium üye olursanız aylık otuz dokuz doksan T L, yıllık da iki yüz kırk T L oluyor. Ve bu güzel fiyatların ve bu güzel sertifikaların dışında şöyle bir güzellik var. Seda koduyla yüzde yirmi indirim kapabiliyorsunuz. Ben şimdi tüm e, gerekli bilgileri, açıklamaları ve Sorbil'e bakmak isterseniz, incelemek isterseniz diye gerekli bağlantı linklerini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. E, aklınıza bir eğitim alma fikri yoksa bile bir göz gezdirmenizi e, rica edeceğim. Çünkü gerçekten uygun fiyatlara çok güzel kaliteli eğitimler alabiliyorsunuz. Belki yıllar önce istediğiniz fakat rafa kaldırdığınız bir eğitim karşınıza çıkacak. Dediğim şekilde uygun fiyatlara bu eğitimi şu anda e, almak isteyeceksiniz gibi gerekli tüm bilgileri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi sufle pişerken biraz şöyle muhabbet edeyim, araya gireyim dedim. Ama şimdi yapmak istediğim böyle birkaç temizlik var. Terapi yapalım sizinle. Ee, bir tane tavam var. Onu yıkayacağız. Sonrasında da lavabonun içerisini çamaşır suyuyla bir güzel temizleyeceğiz. Şimdi oraya geçelim. Temizlik terapi kısmına. Arkadaşlar şimdi sizlerle maalesef beyaz lavabonun kötülüğünü paylaşacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle sararıyor. Ee, ama yine de memnunum yani <laughs> seviyorum çok beyaz lavaboyu. Şöyle bir çamaşır suyu. Bu arada çocuktan sonra ben uzun bir süre çamaşır suyunu falan bıraktım. Çok şey denedim ama bu lavabo için en iyisi gerçekten e, çamaşır suyu. Şimdi şöyle görüyorsunuz zaten her yerine çamaşır suyunu sıktım. Şöyle bir fırçalayıp bırakacağım. beş dakika sonra bembeyaz olacak. Bakın şurada lekeleri akıtmaya başladı. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şu ışığı açsam. Heh, böyle daha güzel gözüküyor. Şöyle bir fırçalayacağım şimdi. Şöyle güzelce fırçalayacağım. Sonra beş dakika bekleyeceğim ve e, bembeyaz olmuş olacak. Yani beyazlayınca da mis gibi oluyor. Tertemiz oluyor. Temiz, temizken çok güzel gözüküyor. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Bakın akıtmaya başladı bile. Şunu şöyle.
Bu arada bana bu kapağı soruyorsunuz nereden aldın diye. Ama e, lavabonun kendisi. Ben markasını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama lavabonun kendisinden çıktı. Şimdi ablam farklı markanın bu granit evyesini yaptırdı, gri yaptırdı. Mesela ondan da çıktı. Hani sizde bu yoksa ekstra alıp takabilir misiniz bilmiyorum ama böyle plastik direkt burayı kapatanlar var. Böyle vakumlu bastırıyorsunuz, e, kapanıyor vesaire. Hani o şekilde var ama böyle filtreli, böyle delikli e, var mı bilmiyorum. Bunları da şöyle şöyle güzelce. Bunu ben bu arada makineye de atıyorum. Şu parçayı atıyorum. Mis gibi de çıkıyor vallahi. Bu arada bunu, şunu çıkartmak isterseniz bakın şurada bir vida var. Bunu buraya takıyorum. Böyle döndürdüğüm zaman bu vida çok kolay bir şekilde dönüyor ve bu komple çıkıyor. O içindeki hortumun o iç kısmını, iç ağzını yıkayabiliyorsunuz. Fakat bir kere öyle yapayım dedim. Çok kirlenmişti gerçekten. Sular hep aşağıya aktı. Çok dikkat edin. Aşağıya mutlaka şey koyun. E, leğen gibi bir şey koyun. Bu arada biz muhabbet ederken lavabomuz da bembeyaz oldu. Allah sizi inandırsın. Şöyle oh, terapi. Terapi değil de ne? Şuralarını, köşelerine bakın. Köşelerine güzelce yapalım. Bu köşeler girintili olduğu için bakın çok şeyler birikiyor oralara gün içinde. Akşam böyle çıkıyor sonra onlar. Çay. Hep çay tortuları. Çaydanlığı yıkarken oralara kaçıyor. Şimdi bismillah. Fırçam da temizlenmiş oldu. Evet, her akşamki terapimiz budur. Parlıyor. Geleceğim kadar parlak. Mis, bal dök yala. <laughs> Gerçekten. Temizliği de böyle güzel gözüküyor işte arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Herkesin tercih zevki farklıdır. Ben mutfağıma yakıştığı için beyaz evyeden böyle yaparak memnun kalabiliyorum. Kızlar ben bir gaza geldim. Şu el bezilerimi yıkayacağım, kaynatacağım. Bunu zaten geçen kaynatacaktım. Dedim hadi bu yedek olan da kirlensin, öyle bir kaynatayım. Bu benim kaynatma tencerem. <laughs> Yani başka hiçbir şey için kullanmıyorum. Şimdi çocuk da uyuyorken mutfağın kapısını kapatayım. Aspiratörü açarım, camı açarım. Şunları bir güzel çamaşır suyunda kaynatayım, ne dersiniz? Güzel olur. Hazır şurayı da çamaşır suları yapmışken aklıma geldi. Yapayım dedim.
Tadım testi. Ve bize yapısını göster. Biraz daha pişirebilirim. Bu kadar sıvı istemiyorsan.
Yok yok iyi.
Canın sufle çekiyorsa bakalım. Güzel mi? Hani alıp BİM'den almış bu arada. Nasıl?
Bence iyi. Yoklukta gider.
Arkadaşlar bezleri kaynattım. Sabah kadar burada duracak. Altını da kapattım. Ben şimdi uyumaya gidiyorum. Videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.